En ucuz ekmek hangi ilde satılıyor? Türkiye'de bütün il ve ilçelerde ekmek üç T L elli kuruş ile beş T L arasında satılırken bu ilde Türkiye'de en ucuz ekmek satma unvanına sahip. Ekmek fiyatını duyunca çok şaşıracaksınız. Sadece ekmekte değil, bütün ürünlerde indirimli fiyata satış yapıyorlar. Geçtiğimiz günlerde Sivas'ta bir fırının ekmeği iki T L'den satmasının ardından Kayseri'nin Develi ilçesine bağlı Sindel Höyük Mahallesi'nde bütün fırın ve bakkallarda ekmek iki T L elli kuruşa satılıyor. Diğer yandan Türkiye'de bazı illerde satılan ekmek fiyatları. Karaman'da bazı fırın ve bakkallarda ekmek üç T L elli kuruşa satılırken bazı yerlerde ise iki T L elli kuruştan satışı devam ediyor. Van ilinde daha yeni ekmeğe elli kuruş zam yapılarak ekmek dört liradan satılmaya başladı. Afyon ilinde üç T L elli kuruşa satılan iki yüz elli gramlık ekmek dört T L'ye satılıyor. Konya'da ekmeğin satış fiyatına elli kuruş zam gelmiş. iki yüz gram ekmeğin fiyatı beş Kasım iki bin yirmi iki itibariyle dört liraya yükseldi. Konya'nın Kulu ilçesinde vatandaşı sevindirecek bir karar alındı. Halk ekmek üç liradan satılacak. Kütahya'da en son yedi Temmuz iki bin yirmi iki günü ekmeğe zam yapılarak dört liradan satılmaya başlanmıştı. Kütahya'da önümüzdeki günlerde iki yüz on gram ekmek beş liradan satılmaya başlanırsa şimdiden şaşırmayın. Kısacası Türkiye'nin birçok illerinde ekmek fiyatı Kütahya ilinden daha ucuza mı satılıyor? Kütahya ili Türkiye'nin birçok illerine göre ekmeği pahalıya mı yiyor sorusunu akıllara getiriyor.